Bir daha sıkayım.
Evet, şu an Fransa'dayız ve duvar örme nasıl oluyor onu göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi harç yok. Şu ilacı sıkıyoruz. Evet, tamamen şu yapıştırıcıyla, harç yok, bir şey yok. Evet, yapıştırıcı işlemi bitti. Şu an tuğlaları koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle betondan daha sağlam oluyor. Hem döşemesi kolay, çok pratik ve çok da sağlam oluyor.
İsteyen varsa dökebiliriz.
Evet, aynen öyle. Teknoloji gelişiyor. Teknolojiyi takip etmek lazım. Evet, gayet pratik. Şöyle görüyorsunuz, 2 dakika bir sırayı örüyorsun. Ve betondan daha sağlam oluyor. Acayip yapışıyor. Evet, şöyle gördünüz. 10 numara tertemiz iş.